Merhabalar. Maksimum minimum problemlerinde bu soru tarzıyla ilgili pratik bir şey söyleyeceğim. Bakın iki hareketli birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Daha doğrusu bir tanesi bu tarafa doğru geliyor. Şuralara gelecek. Diğeri kuzeye doğru gidiyor. Buralara gelecek. Aralarındaki mesafenin en kısa olması için kaç saat geçmesi gerekiyor diye soruyor. Bakın şunu yapıyorum. Şunu yapıyorum. Yatayda giden adam, yataydaki yol 12. 6 ile 6 ile 12'yi çarpıyorum. Bunu da hızların kareleri toplamına bölüyorum. Yani 72 bölü 45. 9'a böldük 8, 9'a böldük 5. Benzer bir soru daha bakın. Ne kadar gidiyor yatayda adam? 8 metrelik yolu 2 ile gitmeye çalışıyor. 8 çarpı 2. Bunu da hızların kareleri toplamına bölüyorum. 2'nin karesi artı 1'in karesi. Yani 16 bölü 5 saat sonra birbirlerine en yakın olurlar. Evet, biraz ezber bir bilgi olabilir ama ya ne yapayım, mezara mı götüreyim kendimle beraber? Herkes en azından duymuş olsun istedim.